Sevgili gençler, herkese merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Aşağıdaki haritada Türkiye'deki toprak özellikleri birbirinden farklı bazı yerler gösterilmiştir. Bu yerlerin toprak özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar yanlış olan bilgiyi arayacağız. Bir numaralı topraklar üzerinde genellikle hayvancılık faaliyetleri yapılmaktadır demiş. Arkadaşlar bir nolu yer. Burası biliyorsunuz özellikle Hakkari, Şırnak, Van arasında kalan bölge ve gerçekten de e, hayvancılık özellikle de küçükbaş koyun yetiştiriciliği yapılmakta. B'ye bakalım. iki numaralı yerde toprak türü tarıma elverişli ve oldukça verimlidir demiş. Arkadaşlar şurası bahsedilen yer. Şöyle yuvarlak için alalım. Evet. iki numaralı yer Teke Platosu gençler. Karstik arazi. Burada e, arkadaşlar çok fazla tarımsal e, faaliyetler için uygun olan bir toprak yok. O yüzden cevabımız gençler B şıkkıdır diyoruz. Ve devam ediyoruz. Diğer şıklara bakalım. üç numaralı yerde kuraklığa bağlı olarak topraktaki tuz oranı oldukça yüksektir. Evet arkadaşlar iç bölgelerimizde özellikle Tuz Gölü çevresinde tuzlu topraklar oldukça yaygın. D'ye bakalım. dört numaralı yerde alüvyal topraklar yaygındır ve tarımsal üretim oldukça fazladır. Arkadaşlar burada biliyorsunuz ki Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu Çukurova bulunuyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu bilgi nedir? Doğrudur. Bakın doğru olanları geçiyoruz. Ve E şıkkına geldik. beş numaralı yerdeki topraklar çay, mısır ve fındık tarımı için oldukça uygundur. Gençler burası da biliyorsunuz Doğu Karadeniz, bahsedilen tarımsal faaliyetler yoğun olarak yapılmakta. Cevabımız sevgili gençler Bursa. Hepinize kolaylıklar diliyorum.